Bismillahirrahmanirrahim.
Ay ben çok heyecanlıyım. Vuslat zamanı geldi.
Ben hakikaten ne diyeceğim şimdi ya?
Ne demek diyeceğim? Kalbinden ne geliyorsa onları söyleyeceksin. Bana bak sen böyle pek bir sade olmuşsun. Şu küpelerimi falan vereyim. Hadi gel bunları tak ha.
Ya hayır ya ben cool'um.
Peki tamam cool kal. Nereye gelecek?
Ama mesaj çekmiş şurada köşede yukarıda bekliyormuş.
Aman dikkatli olun kimse görmesin de. Çünkü bunlara böyle yavaş yavaş alıştıra alıştıra şey yapmak lazım.
İnşallah doğru yapıyorumdur Suzi ya.
Bebeğim, aşkın, sevdanın doğrusu yanlışı mı olur? Deli.
Şans öpücüğü.
İyi. Oh. Oh aman da aman benim kızım sevdalara da düştü.
Bağır da evdekiler de duysun.
Tamam bana bak selfie çek gönder.
Ay yarabbim.
Bak göndermezsen dakika başı ararım.
Sakın öyle şeyler yapma. Ben gidiyorum artık.
Ararım.
Çok bekletmedim değil mi?
Yani birkaç ay kadar. Ama değdi.
Suzan Hanım. Gülizar nerede? Odasına baktım yoktu.
Gülizar dışarı çıktı.
Dışarı mı? Tek başına mı?
Hava alsın diye çıktı. Şu çocuk neler yaşadı tabii yani afaganlar bastı biraz hava alsın. İyi gelir.
Ya nasıl müsaade edersiniz? Ya başına bir şey gelirse?
Yok canım ne gelsin başına? Tenhalarda dolaşacak değil ya akıllıdır benim kızım.
Tenha menha fark eder mi? O manyak geldi konserden kaçırdı kızı. Ah Suzan Hanım ah! Keşke siz de gitseydiniz peşinden.
<laughs> Hayır hanım abartmayın Allah aşkına. Yani daralmasın diye ben onu yalnız bıraktım.
Olmaz öyle şey. Ben torunumu sokakta bulmadım. Zaten geç kavuştuk. Daralırsa daralsın. Canına zeval gelmesin yeter ki. Ben gidiyorum.
Nereye?
E şimdi çıktı dediniz, ben bulurum onu buralarda.
Aman durun siz ben hemen telefonla onu ararım. Şey yapmayın. Bekleyin.
Gülizar, ben sana çok güzel güldüğünü söylemiş miydim? Ya da çok güzel baktığını.
Ama sen böyle konuşursan bütün gece vallahi dikkatim dağılacak. İşimiz var.
Hı. Peki, o zaman sen benim dikkatimi dağıt. Hani belki böyle söylemek isteyip de söyleyemediğin yarım kalmış şeyler vardır. Onları söylersin.
Anlaşıldı. Kaçış yok.
Hı.
Al.
Bazı şeyler konuşulduğu için değil, konuşulmadığı için biter.
Vay.
Ya
Ya tamam, bütün gece bizim nasılsa konuşuruz işte.
Gülizar, ben o dünyanın en güzel cümlesini artık senden duymak istiyorum.
Bir selfie çekelim.
Ne?
Bir selfie çekmemiz lazım.
Niye?
Suzi'ye yollayacağım.
Hı.
Sen bir poz ver.
Hay Allah'ım yarabbim. Hadi Gülü, hadi Gülü.
E?
Ben sana hep git dedim. Ama ben her sana git dediğimde aslında içimden gözlerimi sımsıkı kapatıp sana sarılmak geçti hep. Çünkü ben sana sarıldığımda kendimi çok iyi hissediyorum. Evet diyorum. Ben bu adamla bir ömür geçiririm. Başka hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyacım da olmaz. Ben bu adamla her yere giderim. Her şeyin üstesinden geliriz beraber. Ben bu adamla ölürüm diyorum.
Murat, ben artık kararımı verdim. Bedeli ne olursa olsun. Ben bu adamı yanımda istiyorum.
Gülizar.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.